Herkese merhaba arkadaşlar. BİM Aktüel Ürünleri kanalımıza hoş geldiniz. altı Aralık Cuma günü gelecek. Şöyle birkaç tane kırtasiye malzemesi elimize ulaştı. Onları kısa bir videoyla sizlere göstermek istedim. Bazı arkadaşlarımız ürünlerin tam tanıtımını, tam şeyini yapmamı istiyor arkadaşlar. Yani gerçekten şu kalemin şu kalemin özelliğini, özelliğini, içindeki mürekkebin özelliğini o kadar detaya inip bilseydim zaten bu işi yapmazdım arkadaşlar. Geçen gün düdüklü paylaşmışım. Düdüklünün çelik numarası, kaç derece çelikte yapıldığını soran bir tane bayan arkadaşımız vardı. Belki burada izler. Yani o kadar detaya inseydim zaten bu e, işte çalışmazdım. Yani o kadar bilgi sahibi değilim. Sadece dediğim gibi ben sadece şöyle gelen ürünlerin tamam resimlerde görüyorsunuz ama ben de burada canlı olarak şöyle nasıldır, şekli nasıldır, şemali nasıldır onları sizlere gösteriyorum. Şöyle ilk ürünümüz üç renkli tükenmez kalemler. Fiyatı kırk sekiz lira elli kuruş arkadaşlar. Kırmızı az gidildiği için kırmızıdan az, mavi daha çok satılıyor ve siyah da orta satıldığı için renkleri satışına göre göndermişler arkadaşlar. Yine roller kalemlerimiz. Bu da toplamda üç tane rengi vardır. Kırmızı, mavi ve siyah olmak üzere. Şöyle hemen bir tanesini açalım arkadaşlar. Şöyle buna oranla biraz daha ince uçlu. Bu da fiyatı kırk üç lira elli kuruş. Dediğim gibi arkadaşlar altı Aralık Cuma günü satışlarda olacak. Şöyle Avansas üçlü tahta kalemleri fiyatı otuz dokuz lira elli kuruş. Şöyle yine tükenmez kalemler geliyor. Bunun da fiyatı otuz dokuz lira elli kuruş arkadaşlar tanesi. Şöyle şeffaf, çok güzel. İç kısmı komple gözüküyor. Renk olarak da toplam dört tane rengimiz var. Şöyle arkadaşlar. Tekrar yine kalemlik. Lisanslı kalemlik arkadaşlar. Şöyle bez kalemlik. Şu arkadaşımız kaç tane göz? Bakın arkadaşlar sadece de bir tane göz var. Tek bir gözü var. Fiyatı yüz elli dokuz lira. Yine lisanslı kalem kutusu. Bunun da toplam üç tane göz kısmı var arkadaşlar. Fiyatı yüz yetmiş dokuz lira.
İkisi de kızlara hitap eden renkler gelmiş. Şöyle ikili Pelikan markasından ikili silgi arkadaşlar. İki tanesi on dokuz lira elli kuruş. Şöyle ikili satılıyor on dokuz lira elli kuruş. Şöyle yapıştırıcı set. Bir tane bandamız, bir tane stick yapıştırıcımız ve iki tane de uhu çok amaçlı yapıştırıcımız mevcut. Toplam dört tanesi yetmiş dokuz lira arkadaşlar. Şu an okullarda lazım olan toplam dört tane. iki bin yirmi beş ajandaları arkadaşlar. Bir takipçimiz iç kısmını göstermemi istemişti. Maalesef, e, hani buradaysa ona da söylemek istiyorum. Jelatinli olduğu için iç kısmını tam olarak gösteremiyorum. Şöyle toplamdan dört renk mevcut iki bin yirmi beş normal ajandaları. Bunların fiyatları arkadaşlar yetmiş dokuz lira, tanesi yetmiş dokuz lira. Şöyle yine iki tane, iki adet gelmiş bizlere. Notluk arkadaşlar. Not defteri. Bunun da fiyatı seksen dokuz lira. Tanesi seksen dokuz lira. Şöyle üçlü fosforlu eğlenceli kalemler. Balık desenli, balık şekli. Bunun fiyatı kırk dokuz lira. üç tanesi kırk dokuz lira arkadaşlar. Bunu da hemen video sonuna doğru açıp bir yerde çizeceğim. Çünkü diğer sefer de arkadaşlar istemişti. Yine iki bin yirmi beşin planlayıcı ajandası arkadaşlar. Şöyle iç kısımda tarih olması lazım. Çünkü geçen yılda aynısı gelmişti. Tarih içinde var. Bunun fiyatı yüz yirmi dokuz lira arkadaşlar. Bir iki üç tane ürün daha var ama onlar bize gelmediği için videomda onlara yer vermedim. Şimdi şu fosforlu kalemin bir çizimini göstereyim sizlere. Şöyle arkadaşlar. Toplam üç tane var zaten. Şöyle üçünün rengi arkadaşlar. Çünkü geçen yılda fosforlu gelmişti. Şunu da hatırlatayım. İkili fosforlu kalem de gelecek ama daha elimize ulaşmadığı için videomda yok. Geçen yılda bu tür buna benzer fosforlu gelmişti. Arkadaşların çoğu bir yere yazar mısınız? Çizimini görmek istiyorum. Onun için ben ekstradan sizlere şöyle çizdim arkadaşlar.
altı Aralık Cuma günü satışlarımızda olacak. Planlayıcı ajandalar, notluk yapıştırıcı, lisanslı çantalar ve tükenmez kalem silgiler mevcut arkadaşlar. Alan herkese şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. Çoğu arkadaşımız yorumlarda belirtmiş, kırtasiye tekrar gelecek mi? Hayır arkadaşlar, kırtasiye tekrar gelmiyor. Kırtasiye yılda bir defa BİM'lere geliyor ve o da üç aylık okul tatilinden sonra geliyor. Bunları ara ara sıra sıra bunları gönderiyor arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Destek amaçlı kanalımıza abone olup yorum yaparsanız bizleri mutlu edersiniz. Herkese hayırlı alışverişler.